Hardware Plus'tan herkese selamlar. Euro 2020 heyecanı TCL televizyonlarıyla tüm hızıyla devam ediyor. Bu sefer yanımda hem bizim kurgu ekibinden Can var. Bazı videolardan hatırlarsınız. Özellikle 8 saat miydi o? Senin PUBG testi.
9 saat falan galiba, evet.
9 saat falan bir PUBG testi yapmıştı gerçekten. Bir diğer yandan da bu sefer de 55 inçlik P725 serisinden bir üyemiz var. Bu da Türkiye'de yakında piyasaya çıkacak modellerden biri. İlk dikkatimi çeken şeylerden biri gerçekten çok şık durması. Ayakları, alttaki TCL yazısı ve altındaki böyle bir kumaş dokusuyla beraber gerçekten güzel görünen bir model. Tabii ki TCL televizyonu dediğimiz için en önemli artılarından biri üzerinde Android 11 var. En yeni daha televizyonlarda 9'u falan görürken burada Android 11 kendini gösteriyor. Tabii ki Android olmasının avantajıyla beraber burada Google'dan sertifikalı bir şekilde Android olduğunu da söyleyelim. Lisanslı bir Android var. Bu sayede güncellemeler vesaire herhangi bir konuda sorun yaşamadan deneyim sağlayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir artısı. Bir diğer yandan bu ve bütün hemen hemen TCL televizyonlarında kamera desteği var. Bu ne demek? Özellikle bu Zoom toplantıları falan filan yaparken herhangi bir, bazılarında dahili var, bazılarında ekstra olarak almanız gerekiyor. Kamerayı aldığınızda web kamerasını direkt tanıyor ve buradan Google üzerinden, Google Meet üzerinden ya da kendi uygulamalarınız üzerinden toplantılar yapabiliyorsunuz. Bu çok büyük artılarından biri olduğunu da söyleyelim. Bu cihazın en önemli artılarından biri aslında şeylerde alıştık, TCL televizyonlarda alıştık. Dolby Atmos ses desteği var. Dolby Vision IQ da var ve MEMC ile beraber daha hareketli bir görüntüler bizlere sağlayan model olduğunu da söyleyelim. Tabii ki AIPQ Engine de burada mevcut. Yani işlemcisi AIPQ Engine ve bu sayede görüntüleri çok daha iyi bir şekilde verebiliyor. Tabii ki Dolby Atmos sayesinde şu anda biz sesi dinamiğe ayarladık ama film, sinema gibi hem görüntü modlarını hem ses modlarını da ayarlayabileceğinizi söyleyelim. Özellikle Hindistan'da bayağı popüler bir model bu arada P725 modeli. Ama Türkiye'ye de giriş yapacak. Böylelikle ürün ailesi gitgide artıyor ve bunu tabii ki Bilkom güvencesiyle beraber alacağımızı söyleyelim. Benim ilk defa gördüğüm özelliklerden biri Wi-Fi desteği tabii ki mevcut. Kablolu internet bağlantısına gerek duymuyorsunuz. Ama diğer yandan Wi-Fi hem 2.4 GHz'de hem 5 GHz'de bağlanabiliyor. Bu sayede kesintisiz ve sorunsuz bir internete bağlanıyorsunuz. Bu ben televizyonlarda ilk defa gördüm. Hani belki olan farklı modeller falan vardır ama dediğim gibi ben ilk defa gördüm ve gerçekten muhteşem çalışıyor. İnternette en ufak bir sorun yaşamıyorsunuz. 2.4 GHz biliyorsunuz daha uzun alanlara, 5 GHz'de daha hızlı internet için. Bunların ikisi de olması televizyonla modemin arasında fazla fark olsa bile sorun yaşamadan kullanmanızı sağlıyor diyerek bir giriş yapalım artık.
Bakalım normalde biliyorsunuz kaç el oynadık. Can hiç ses etmiyordu ama normalde iddialıymış da. Sonradan böyle büyük ihtimalle dedi ben ikinci turda çeyrek finallerde gelirim diye. Şimdi de zaten bugünkü maçımız çeyrek finaller olacak. Çeyrek finallere kadar geldik. Sonrasında yarı finallerle devam edeceğiz. Bugün oynanacak olan İsviçre, İspanya, Belçika, İtalya maçlarından biz Belçika, İtalya'yı oynayacağız da. Belçika'yı mı İtalya'yı mı almak istersin?
Belçika olsun.
Belçika olsun.
Aynen.
Okey. Belçika'yı Can alacak. Ben de İtalya'yı alırım.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Londra'da çeyrek finaller de galiba orada yapılacaktı.
Conditions absolutely beautiful.
Doğru oldu bu sefer.
Perfect for the beautiful game. Temperatures are kind as well.
Ve Immobile, Jorginho,
No doubt playing ahead in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation.
Barella, Di Lorenzo, Berardi, Berardi,
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods. It surely must be.
Berardi'nin ortası, kafa gelir mi?
It's of course a venue that needs no introduction. It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them, which will do no harm to the energy levels and the overall conviction and hopefully the style of contest.
Immobile. Immobile'nin önüne gelemedi.
And as you can see, we've already started here.
Insigne. Jorginho.
Jorginho drives it forward. Locatelli.
Locatelli. Kötü oldu. Bir kötü pas.
Mertens
Immobile girdi araya.
doesn't get the pass he's looking for. He'll hit it!
Hop, kötü.
A collective sigh of relief in the defence.
Zaten şimdi açıdan bakarsak çok genişten atmıştır.
Aynen.
That's what all good teams do these days. Pressing from the front is highly effective.
Yakın atmış aslında ha.
Now,
Açıdan dolayı galiba öyle.
Aynen.
and it's Lukaku.
Lukaku araya girdiler.
And he's cut it out.
Barella. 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 Net faul. Net faul.
Ben
Kart da gelir orada. Direkt ayağı çünkü.
It's gone for a Saçma Oh, that's a booking.
Kırmızı bile gelebilir. Sarı geldi.
Always looked it.
Hazard'a sarı kart. Aa, sana gelmiş.
So dead ball situation of the game. Promising one.
Hadi bakalım.
Ben yuvarlak da vuruyordum değil mi?
Mertens, a real chance here.
Hı hı.
Mertens! That's a fine save.
Donnarumma.
Absolutely terrific, terrific reflexes. Goalkeeping at its very best. Insigne gets the kick Well read, he sorted that out.
Güzel bir pas ama Kevin De Bruyne daha hızlı.
Insigne needed to come up with a better ball. Peter, his body shape was a giveaway before. A couple of his teammates were very annoyed.
Insigne. Insigne geçemedi.
Will be a throw-in.
Bonucci.
It's wrestled off the ball.
Yine faul.
That's
Belçika çok faullü. Tielemans.
Let's be lenient here.
Uyarıldı bu sefer.
Won't get too many more chances.
Yani yine topa müdahale etmek istemiş.
İçeriye doğru. Barella, Locatelli, Barella, Insigne, Barella, Immobile geçti.
Locatelli. Lorenzo Insigne. Here's Immobile.
Immobile. Ah.
Referee's had a look.
İlk yarı son anda ah orada Immobile düzgün atsa.
He's called whistle for Both sides have drawn blanks.
Ama güzel ya, güzel oynadılar.
Struggled at times, but I think they
Şu an ortada geçiyor maç. Lukaku, Tielemans, Timo Hazard.
And that's the start of another 45 minutes.
Timo muydu ya? Timo Werner'di o başka.
0-0 then, and we're back underway.
Bunun adı farklıydı. Jorginho,
Jorginho gets it forward, and he's shown him a clean pair of heels.
Immobile. Geçemedi orada.
Good determined running there, but back by the defence.
Jorginho, Eden Hazard'da.
Oh, look, his determination needed to be greater than the obstacle he was.
Lukaku.
Lukaku has a go!
Vurdu ama kötü pozisyonda vurdu.
Oh, just lacked a piece of Thorgan Hazard.
Dönerek zor. Thorgan Hazard ha.
Lukaku.
Lan!
Oh, shooting!
Ah!
Direkte kaldı.
<laughs> Belçika direkte patladı. Şimdi kontra atak şansı. Locatelli, Spinazzola, Jorginho, Immobile.
This defence is wary about opposition pace, so they're just not getting too far. Yeah, they know that if they step up, they're keeping the ball he wanted. Immobile.
Locatelli'ye vermek istedi ama kötü bir pas.
Mertens.
Mertens. Mertens.
Hazard.
Barella girdi araya.
Can't sniff the ball there.
Barella.
Good running with the ball. Can they build on it?
Barella. Immobile'nin önüne. Jason Denayer.
Hazard. They try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Jorginho.
Jorginho tries to get it forward quickly.
Berardi. Berardi. Barella.
And it's Berardi.
Berardi ortası. Jorginho. Locatelli.
That's not going in.
Yine girdi araya.
Loose ball, who's going to get there? Insigne provides the cover.
Insigne ortaya vurdu. İçeride kimse yok ama.
Out to the left it goes.
Thorgan Hazard.
Lovely bit of skill.
Hazard. İçeriye Di Lorenzo'dan önce. Kötü bir kafa vuruşu.
That is an awful miss. Oh, now that was a chance. What a chance.
Immobile. Barella. Di Lorenzo. Barella'ya geri döndü. Barella.
Over to the left.
Sağa doğru, sola doğru daha doğrusu.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Lukaku.
Locatelli, Spinazzola, Insigne.
And here's Insigne. Lovely feet.
Hop, çok geriye.
Chiellini. Italy merit full marks for their attitude and application in trying to win this.
Bir kontra atak şansı şu an Belçika için ama kestiler.
It means an awful lot, obviously.
Immobile, ah!
Chance!
Bir anda önünde kaldı top.
Look, this can still go either way.
Hemen vurdu ama defans güzel araya girdi.
It might be flowing one way, but there's still...
Evet, bir maçı durdurduk son böyle 5 dakika kala. Sorumuza gelelim. Yine PES 2021 ödüllü sorularımız devam ediyor. Biliyorsunuz TCL televizyonlarının hepsinde bir sesli komut var. Yani sesli komutla beraber istediğinizi Türkçe olarak da sorabiliyorsunuz. Bunun adı nedir? Yani bunu sorduğunuz o sesli komutla sorabildiğiniz sistemin adı nedir? Yukarıdaki örnek kullanım şeklinde yazanlar arasında yarın sabah yapılacak çekilişle beraber PES 2021 hediyesini de ona aktaracağız. Artık çeyrek finallerdeyiz. İkinci çeyrek final, iki yarı final ve bir final olmak üzere videolarımız da bitmek üzere. Bu şansı kaçırmayın. Siz de bu sorunun cevabını aşağıya yazabilirsiniz diyelim. Ve son 5 dakikalık bu heyecanlı şeye geri dönelim. Çok kaçan pozisyon var.
Defending goes for the goal kick.
Ama galiba, dur demeyeyim şimdi.
Tielemans. Is quite a running making.
<laughs> Şov ağzım olur. Berabere kalacağız galiba diyecektim de.
That's required in the run and the defending. You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
Berardi yetişir mi? Berardi yorulmuş, koşamadı. Hop! <laughs> Aman! Bir Eray vakası geliyordu.
And so, the time is a nil-nil for the final.
Ve bitirdi. Zaten hemen bitti ya. Tam orada dedim bir Eray vakasıyla kendi kalesine mi atacak? Vallahi çok güzeldi.
Runs up.
Güzel aynen.
It's goals.
Emeğine sağlık.
I think you sum up what we've witnessed, Jim.
Ben şunun sesini kısayım.
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of
Vallahi güzel de sesi var tabii ki. Gördüğünüz gibi bu videomuzda da biz yine 0-0 kaldık. Aslında 0-0 kalsak devamında şey yapıyordu. Bakayım ya bir uzatmaları var mı, ama ben kapatmıştım diye hatırlıyorum. Evet, zaten uzatmaları seçtirmiyor. Ama tabii ki böyle bir durum olursa uzatmalarda da İtalya-Belçika maçının sonucunu göreceğiz. Bakalım çeyrek finaller nasıl geçecek? Yarın da bir videomuz olacak. Tabii ki ikinci gündeki de videoyu ayarlayacağız. Onu da hep beraber izlediğimizde görelim diyelim. Yarınki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.